Birazcık uçuşa erken gelmişiz. <laughs> Hatta birazcık değil, bayağı erken gelmiş. Hep YouTube'daki böyle vloglara baktım ama vloglarda özellikle fiyatlara çok dikkat ettim. O yüzden ben de hem market fiyatları olsun hem de böyle birkaç teknolojik alışverişimiz olacak. Apple'dan birkaç ürün alacağız. Hepsinin fiyatlarıyla birlikte işte vergisi ne kadar düşüyor, havaalanında vergisini geri alıyorsunuz ya. Hepsini hesaplayıp size söyleyeceğim. Çünkü bu detaylar bence gerçekten önemli. Çok fazla insan gerçekten yurt dışına çıkmaktan korkuyor. Maliyetli mi? Evet maliyetli ama bence imkansız bir şey değil.
Hiçler.
Onu da oraya koysana yukarıya. Ve anayım. Gözlerim var ya kıpkırmızı şu an. Yani ben de uyudum ama boynum mahvoldu. Fıtığımı ilk defa hissettim canlı canlı. Sen de mışıl mışıl uyudun. Bir ara kafamı omzuna koymayı akıl ettim.
Yastık var.
Nihayet o rahattı ama ondan sonra da etrafı izlemek istedim. O yüzden çok da fazla şey yapmadım. Tavsiye bir, burada hiçbir şekilde euronuzu falan çevirmeyin. Çünkü kuru inanılmaz düşükten alıyorlar. Günlük bilet aldık otobüse, tramvaya falan binmek için. O biletleri de böyle otomatlar var. Otomatlardan alabiliyorsunuz ve kredi kartı kullanabiliyorsunuz. Keşke en başından bunu akıl edebilseydik de bu kadar düşük kurla çevirip paramızı ziyan etmeseydik. Buraya gelirseniz mutlaka şurada bir bizim için de selfie çekin arkadaşlar. Metroda bekliyoruz. Karşı tarafın metrosu geldi. Şimdi umarım ki bizimkisi de hızlıca gelir. Şehir merkezine doğru gideceğiz. Otelimize vardığımızda üstümü başımı şöyle bir değiştirmek istiyorum, rahatlamak istiyorum. Ondan sonra da gün boyu artık gezeceğiz. Bizim üç T L'miz onların iki T L'sine mi denk geliyor?
Evet.
Birazcık anladım. Azıcık öyle. Bu,
Çünkü bir euro onlarda on sekiz T L, bizde yirmi yedi T L.
bu konuyu biraz daha
dokuza böldüğün zaman üçe iki oranı geliyor.
doğru söylüyorsun. Şimdi tramvaydan aktarma yapacağız. Şöyle birazcık da çevreyi göstermek istedim.
Allah gel, gel Allah gel.
Şöyle bir menü söyledik. Doğal ice tea'miz de var. Patateslerimiz bayağı güzel gözüküyor.
Çok güzelmiş tadı.
İki menüye yaklaşık herhalde dört yüz elli gibi bir şey verdik Türk lirası olarak.
İşte
Yemeğimizi arkadaşlar burada yedik. Gayet güzeldi. Gerçekten çok beğendim. İçindeki et oranı da oldukça fazlaydı. Hava biraz biraz soğumaya, esmeye başladı. Üşüdüm açıkçası. Yemek gerçekten... <laughs>
Üşüme ihtimaliniz varsa otele yakınken bir koşu gidip e, ceket alıp gelmeyi öneriyorum.
Böyle yapalım.
Olayı da şu an pratik olabilir.
Böyle yapalım. Şu an metroya geldik. Merkeze doğru gidiyoruz değil mi?
Vodafone'un böyle gerçi tüm operatörlerin öyle bir şeyi var.
Şey, şeyi kapatmak, gözünle şeyi hani
Günlük bir ücret ödüyorsunuz. Sonra kendi tarifenizi kullanabiliyorsunuz. O şekilde iki kişi aramızdan <laughs> gönüllü olup bu işi yaptı.
Aa, bilmiyorum ki.
Şimdi birlikte şehir merkezine doğru gidiyoruz. Orada böyle farklı şeyleri falan deneyeceğiz işte.
Bak ben birine bağlıyım burada ha.
Bulabilirsek magnet tarzı şeylerden alacağız.
Ha, Şevval'e bağlıyım, tamam.
Buradaki metroyu da şöyle size göstermek istiyorum. Şurayı göstermek istedim gerçekten. Devasa. Ayrıntıları da çok güzel. Şimdi Ali bizi çok güzel yerlere götüreceğini söylüyor.
Bu geçtik bir unuttuk.
Burası meydan işte ya buranın.
Sonra öğrendik ve sonra tekrar
Hmm.
En meşhur meydanı burası şu an Prag'ın.
<laughs> Sanat ya. Atlar da var.
Aşırı büyük ama atlar bak.
İnanmıyorum, çok güzel.
Yanına git. Diyeceksin bu nasıl at böyle?
Oo evet. Evet. Yani adadaki faytonlarla falan kıyasladım şu an hafızamdan derleyip.
atlar şey protein tozuyla beslemişler burada.
Şimdi atları da çekeceğim size ama gerçekten ışıklar da falan o kadar güzel duruyor ki arkadaşlar. Şato gibi. Çok güzel. Katedral falan mı bunlar?
Hı hı.
İnanılmaz güzel ya.
Katedral, evet.
Herkes bir şeyler kutluyor.
Şuna baksana.
Kocaman, durun göstereceğim. Atlar gerçekten çok büyük. Şöyle şuradaki yapı da çok güzel.
Asıl burada astronomik saat kulesi var.
Bayıldım.
Hemen şurada.
Hemen ona da bakalım. Çok fazla böyle sarı tarzında ışık var, o yüzden birazcık sıcak çıkıyor video. Burada ne oluyor? Çan çalmasını mı bekliyorlar?
İnsanlar,
Bir videoda öyle bir şey izlemiştim. Herkes toplanıyor. Çanı bekliyorlar.
Dediğim yer burası bak benim.
Öyle mi? Ne oluyor burada arkadaşlar?
Astronomik saat işte.
Neler oluyor? Bir şey bekliyorlar ama.
Yani olay burası.
Wow, göstereceğim. Hemen göstereceğim.
Ne var burada? Ali burada ne?
Arkadaşlar şu kalabalığa bakın. Ve
Astronomik saat demiş işte.
Ne yapıyorlar?
ay pardon, çok pardon.
Fotoğraf çekiyor.
mimariler.
Evet gerçekten çok güzel ya. Bir de bu sarı ışıklar da inanılmaz bir ambiyans veriyor. Bak tepeye bakar mısın? Ne kadar güçlü sarı ışıklar var.
Hepsinde öyle.
Çok iyi.
Çok iyi.
Yani şimdi biraz böyle vizyonsuz gibi gözüken bir benzetme yapacağım ama ışıklar tıpkı hipodrom gibi. <laughs> Hani o kadar <laughs> kuvvetli yani. Şimdi böyle kocaman bir köprüye geldik. Bu köprünün ismini sizin için öğreneceğim. Karşıya kadar geçiyormuş burası.
Bak şurası iki numara.
Aha. Evet.
O senin söylediğin kule manzarası olan.
Biz şu an bu köprüdeyiz.
Evet. Eyfel gibi olan.
Biz şu an köprüdeyiz. Buradayız biz şu anda.
Evet.
Karşıya geçtik. Sağda, sağda olması lazım.
Sağda yukarıdaki yer burası işte.
Ne o?
Bir numara.
Allah çok
Kaç euro acaba? Dur bak elinden almıyor şimdi.
İnanamıyorum. Yani bence çok korkunç.
Yılan.
Ben yapamam. İnanamıyorum. Çok güzel.
Harika bir atmosfer var. İnanılmaz ya. Ya bir konuya çok şaşırdım sadece. Çok fazla dilenci var ve böyle ne bileyim transa geçmiş gibi duruyorlar. Acaba madde falan mı kullanıyorlar? Çünkü burada da illegal değilmiş madde. Hatta böyle, hatta göstereyim direkt. Şurada bir tane var. Şurayı diyor, şura, şuraları mı kastettiniz siz dükkan olarak? Hemen göstereceğim. Kastettiniz.
Evet, bunun gibi bir sürü var.
Mesela bakın, görüyor musunuz? Burada gayet gayet içeride ot mot her şeyi var. Sanıyorum ki burada değişik bir tatlı var. Bundan mı yediniz? Adı ne bunun?
Aynen, tam bunu yedim.
O mu acaba size söylediğim şey mi?
Adını bilmiyorum. Çilli kek işte.
Ha, öyle bir şey. Yaklaşık yüz elli yüz altmış T L falan. Gayet kocaman bir şey bu arada. Bakın.
Işığa yaklaşsana daha güzel olur.
Böyle bayağı büyük.
Işığa yaklaştır.
Kocaman.
Tadına bak bakalım.
Mix. Aa, bu da mı yeniliyor ya?
Nasıl?
Çok güzel. Bayağı vanilyalı yani. Çok güzel.
O zaman görüşürüz.
Sürekli böyle bir yerlerde toplaşmış bir insan topluluğu var. Bunları gerçekten çok beğendim ama maalesef yaklaşık yedi yüz T L falan. Şunlardan bahsediyorum. Ali Prag'daki bu Hard Rock Cafe'den, Coffee Shop'tan, shop mu denir artık bilemedim. Şey almış, şat bardağı almış ama fiyatlar gerçekten bayağı uçuktu. Şat bardakları da üç yüz T L falandı. Az önce o gösterdiğim renkte olan. <laughs> Ya sen niye o İstiklal'deki <laughs> röportajlarda arkadan çıkanlar gibi yapıyorsun hayatım? Sev kulum. Günaydın dostlarım. Çekya'da, Prag'da ilk güne uyandık. Bugün bizim ilk tam günümüz olacak. Bir yandan da böyle gözüm cildime kayıyor çünkü güzel bir cilt bakımı yaptım. Yanıma böyle çok sevdiğim ürünleri getirdim. İçlerinden birkaç tanesini size şimdi göstermek istiyorum. Cildime de bakar mısınız ya? O kadar böyle rahatladım ki sabah bakımı yapınca gerçekten anlatamam. Hani bir şey bile yemeden ilk işim genelde bakım yapmak oluyor. Güneş kremimi de sürdüm. O yüzden çok rahatım şu an. Şimdi market arayışı içindeyiz. Bir markete bakacağız, yiyecek bir şeyler. Bir de su. Suların hepsini çünkü odada bıraktım. Stok olarak dursun diye. Markete doğru gidiyoruz. Sonrasında da artık gün boyu gezeceğiz. Trafiği de ilk defa bu kadar yoğun gördüm. Yani yoğun dediğimde bu kadar <laughs> bu arada. Burası Dancing House'muş arkadaşlar. Değişik bir mimarisi var. Şöyle bir bakmaya geldik. Çıkarmayayım hiçbir yere.
Şimdi saat sanıyorum ki on iki. Bu arada Türkiye ile yaklaşık değil, tam bir saat fark var. Burası bir saat geride. Ay kamerada bir leke var ya. <laughs> Neyse. Bir yere oturup bir şeyler içeceğiz. Birazcık dinleneceğiz. Bayağı bir yer gezdik bu arada. Kahvaltı falan yaptık. Dancing House'u gezdik. Şimdi yürüyerek öyle oturacak bir yer arayışı içindeyiz. Hava bilmiyorum yani benim tenimi yakıyor şu anda. O yüzden <laughs> kendimi rahatsız hissediyorum. Birazcık rahatlamaya ihtiyacım var. Bu taraflar çok böyle kalabalık değil. Daha çok şehir merkezi. Dün şehir merkezine gittik biz, değil mi? O kalabalık olan yer.
Evet evet.
Dün akşam geç saatte gittiğimiz yerler kalabalıktı.
Yine gidebiliriz oraya.
Burası evet yine gidebiliriz. Orada hediyelik eşya satan yerler falan vardı. Şimdi bir yer buldular galiba. Şimdi bir kafeye oturduk. Kafedeki fiyatları şöyle göstermek istiyorum. Şu tarafta da alkollü birkaç seçenek var. Şöyle göstereyim. Şimdi bakalım bir de yurt dışında deneyelim. Ben Aperol'ü ilk defa Kadıköy'de bir yerde içtim ama çok da sevmemiştim. Yani çok böyle az vardı gibi gelmişti bana. O yüzden çok keyif almamıştım. Şimdi hemen deneyip yorumumu paylaşıyorum. Şöyle bir efendim çevirelim. Hmm. Gerçekten güzel. Yani İstanbul'da hiç böyle değildi. Direkt girişi göstermek istiyorum.
Neyi çekeyim?
Burayı, buradan bahsediyorum. Şu şekilde bir girişi var.
Yani şey şey artık oldu bence.
Hmm. Olabilir. Gözlüğüme geldi. <laughs>
Önce burası.
Biraz size şurayı göstermek istiyorum. O kadar güzel ki. Günah çıkarma yerinde. Şu tepelerdeki, burada var mı bilmiyorum ama burada da var. Bu figürlere bakın. Ama diğeri daha ilginç. Görüyor musunuz? Buradaki figürü. Girişte bir tane otomat vardı. O otomattan bu şekilde anı parası alabiliyorsunuz. Oldukça hoşumuza gitti. O yüzden biz de aldık. altmış krondu bu da. Yani yaklaşık işte yetmiş T L falan.
Evet, yaklaşık yetmiş T L.
Güzel bir anı bence. Çekya'da insanların bir yıl içindeki içtiği biranın ortalaması kişi başı yüz doksan litreymiş. Yani bunun yarım litre olduğunu düşünürsek yaklaşık bunlar kaç tane yapıyor? dört yüz tane falan içiyorlar bir yılda. Hey maşallah diyorum. Şu an Prag Kalesi'ne göre, kalesine göre mi? Kalesine doğru yola çıktık. Şöyle bir göstereyim size. Ay netlemedi. Niye netlemedi? Birazcık ışık parladı. Bakalım güneş bir geliyor bir gidiyor. Gerçekten çok ilginç. Gökyüzü bugün çok güzel.
Gel girelim içeri.
Ay nefes nefese kaldım.
Daha dur ya, az çektim.
Burada çok güzel yılbaşı süslemeleri var. Girelim bakalım.
Harika şeyler var.
Okey misin? Sen benden başka bir şey varsa bak.
Ve tepeye çıktık sonunda. Çok güzel manzara.
Aa bak bizim kilise orada içine girdiğimiz. İki tane hani kule şöyle yan yana dikine.
İçine girdiğimiz?
Oo, çok uzak.
Biz oraya mı gittik?
Ne, evet Nemestimiru
Evet.
Oo.
şey.
Evet.
Evet, biraz uzağa gelmişiz. Tamam.
Bayağı. Şimdi kaleye geldik. Şöyle içeride bir kadın asker var. Dışarıda da insanlar fotoğraf çekiliyor askerlerle. Hava da biraz sıcak. Gerçekten böyle durmak bence çok zordur. Etrafta da insanlar kaleyi falan çekiyorlar. Şunlardan bir tanesini alacağım da hangisi bana benziyor seçer misin?
Ne bunlar?
Mint var içinde ama çok güzel. Bir tane Bounty. İki tane Snickers. Oldukça kalabalık. Muhtemelen herkes turist zaten. Şöyle iç kısma doğru giriyoruz. Oo, aşırı güzel. Şöyle ayrıntılı da göstereyim size. Gerçekten inanılmaz bir işçilik ya.
Ejderimsi şeyler var. Bir de adamlar var böyle kafa uzatmış.
Aa, detaylar.
Detaylar
Bunu alıyor bu.
İnanılmaz büyüleyici gerçekten. Buradaki bu vitray sanatından da harika renkli ışıklar giriyor içeriye. Bakın şu ışıklara bakın. İnanılmaz güzel ya. Biraz ışığı kısacağım hatta. Muazzam. Gerçekten görmek lazım. Cidden. Her şey gerçekten o kadar büyüleyici ki burada şu an flashsız şekilde şey yapabiliyor musunuz? Çekim yapabiliyor musunuz? Fotoğraf çekmeye bir şey demiyorlar. Bakın şimdi az önce o renk ışık gelen yeri gösteriyorum. Şurası. O kadar böyle ince işçilikle çalışmışlar ki gerçekten çok şaşırdım ve tavan çok yüksek bakın. Yani çok yüksek. İnsanlar ufacık kalıyor. Kaç metre gerçekten kestiremiyorum bile şu anda. Müthiş, müthiş. Şimdi detayları gösterebildiğimce göstereceğim. Buraya bu arada şey nedir adı? Herhangi bir ücret ödemedik hala şu kısma kadar. Şuradaki şu sanata bakar mısınız ya? Nasıl bir şey gerçekten? İnanılmaz bir işçilik var. Arkadaşlar gerçekten şuraya ağzım açık kaldı. İnanılmaz güzel ya. Acaba alan çok geniş olduğu için mi boş gibi geliyor onu da anlamadım ama Pek insan yok yani burada şu an.
Hoca biz şunları yaptık.
Çok güzel. <laughs> Gerçekten yüksekliğe bakın.
Ben hatırlıyorum.
İnanılmaz ya. Çok büyük bir görsel keyif gerçekten. Hala bu arada ücretsiz kısımdayız. Hiç ücret vermeden Prag Kalesi'ne gelip bizim gezdiğimiz her yeri gezebilirsiniz. Yine dün geldiğimiz yere geldik. Oranın Prag şubesine geldik. Ne kadar ödediğimizi de göstermek istiyorum. Yani bunu işte üç yüz, bunu yaklaşık dört yüz T L gibi. Bu da altmış beş lira gibi düşünün. İki tane de ice var bu arada. Menüyü de göstermek istiyorum. Patates falan da var ve şuradaki sos çok güzel. Böyle değişik bir yere geldik. Kozmetik ürünler falan var. Beer Cosmetics diye geçiyor ama hiçbir şey şey kokmuyor. Bira falan kokmuyor yani. Böyle banyo tuzları falan var. Şu şekilde duş jeli var burada. Bu sabun çok güzel kokuyordu bu arada.
Çok güzel dekor.
Ama yani fiyatlar yine birazcık uçuk. Şimdi astrolojik bir astrolojik saat miydi? Ben doğru mu söyledim?
Astronomik.
Pardon. <laughs> Astroloji nereden çıktıysa astronomik bir saatin olduğu yere gidiyoruz. Emir bugün çok ufak bir araştırma yaptı. Ne araştırması yapmıştın hayatım?
Astronomik saatin tarihini araştırmıştım.
Kameraya bakarak anlatırsan.
Anlatmamı mı istiyorsun?
Evet.
Astronomik saat dünyanın en eski üçüncü saatiymiş. bin dört yüzlü yıllarda yapılmış. Ee, bin dört yüzlü yıllarda yapıldığında dünyadaki en eski üçüncü saat. Ve o günden bugüne kadar çalışan en eski saatmiş.
Hala çalışıyor.
Yani buradan anlaşılıyor ki bir önceki yapılan iki saat bozulmuş. Ve şu an çalışan parçaların da yaklaşık yüzde yetmişi orijinal parçalarıymış. Ee, üzerinde de astronomiyle alakalı önemli tarihler, gezegen hareketlerine göre işte önemli saatler, tarihler yer alıyormuş. O yüzden bu kadar meşhurmuş. Bunu da yeni öğrenmiş oldum.
Şimdi size gündüz böyle gözüyle dün, çünkü buralar bayağı bir romantikleşiyor <laughs> gündüz vaktinde. Çok loş oluyor. Yani ışık var. Yapıların çoğunun tepelerinde güçlü ışıklar var ama yani yapılar o kadar devasa ki onları net şekilde aydınlatmaya yetmiyor. O yüzden gündüz gözüyle size burayı göstereceğim. Şimdi gösteriyorum. Burası yine kalabalık gördüğünüz gibi, dünkü gibi. İşte şurası. Hatta biraz böyle yakınlaştırmaya çalışacağım. Evet, yakınlaştırdım. İşte burası arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hala çalışıyor. Şimdi şu bölgenin içine doğru gireceğiz. Şimdi size bir şey daha göstereceğim. Bir saniye yakınlaştırabilirsem. Bakın şuralarda, yani yorumlayamadık ama çok böyle farklı farklı şeyler yazıyor. Herhalde bunlar böyle astrolojik bir şeyler falan mı? Burçlar var bakın. Sanırım burçların simgeleri var orada. Bir de ortadaki sembol de aynı İstanbul Belediyesi'nin <laughs> sembolüne benziyor.
<laughs> Bence benziyor yani. Böyle fayton gibi turlar da var ama. Bu arada dikkatimizi çeken farklı bir şey daha oldu. Burada çok fazla böyle bekarlığa vedayı kutlamaya gelen arkadaş toplulukları var. Hem erkekler var hem kadınlar var. Çok ilginç geldi bana. Şurayı göstereyim. Yine değişik böyle. Çok çok ilginç. Meydan bu şekilde yine kalabalık. Dün gece geldiğimizde de bu kadar kalabalıktı. Evet. Bir tane daha gel.
İstiyor musun? Takipçilerin bakar mı böyle şeylere? Böyle bir guide varmış diye.
Tamam, göstereyim.
Guide değil de işte
Tamam, göstereyim onu.
hani şöyle bir kart var. İçine her şeyler neler neler dahil.
Evet.
Kaç para?
Valla bence harika bir bilgi yani. Çoğu turistin bunu bilmediğini düşünüyorum ben.
Evet.
Muhteşem. Böyle bir ara sokakta Sex Machines Museum diye bir yer var. Burada da böyle farklı aletlerin olduğu bir müzeymiş sanırım. Hatta burada da Love Tester diye de bir sandalye var. Şu detay beni gerçekten benden aldı. Giriş üç yüz krondu. Bence pahalı. Yani gerek var mı bilemedim. Biraz <laughs> sorguladım. Evet dedi. Çok küçük.
Şöyle parmak koyayım mı şey olsun yanına bak.
Evet.
Hani boyutu anlaşılsın biraz.
O ka- yani o kadar küçük ki anlatamam. Ha, burada da böyle farklı seçenekler var. Çok şaşırdım. Köprü tarafından bir de gündüz gözüyle bakmak istedik. Şimdi size kalabalığı da göstereceğim. Biraz kalabalık bence. Şöyle köprü manzarasını da göstereyim. Bayağı güzel. Şimdi arkadaşlar çok ilginç bir yer keşfettik. Ice Pub diye. Girişler ücretsiz yazıyor. Bakalım bizi ne bekliyor merak ediyorum. Merak ediyorum gerçekten, hani bizi ne bekleyecek merak ediyorum. Gözüm de sürekli ekrana kayıyor bu arada. Işık ayarlamaya falan çalıştığım için. Allah Allah.
Evet.
Buradan kokteyl seçiyorsunuz. Oradan da robotlar hazırlıyor. Şu an alkol falan koyuyor galiba. Burada şöyle fiyatları göstermek istiyorum dostlar. Teşekkürler. Evet.
Afiyet olsun. Şimdi bu güzel yere veda ediyoruz. Sanırım biraz daha yürüyüp artık odalarımıza gideceğiz. O kadar çok yoruldum ki artık böyle ayağımın ağrıdığını hissediyorum. O yüzden <laughs> bu kadar enough artık. Ne o? O ne?
Ihlamur ağacı.
Bildiğin çay ya.
Ihlamur mu?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet, ıhlamur işte bu. Evet.
Galiba.
Şunları kopardın mı götür kaynat ıhlamur işte yani.
Bildiğin ıhlamur.
Bu arada ıhlamurun yaprağıyla içiliyor sanırım.
Ah,
Evet evet.
Evet.
Sadece şey değil.
Oha.
ıhlamur ağacıymış. Şöyle bir yere geldik. yüz gramı seksen sekiz krondu. Şöyle bir paket yaptım kendime. Ve bu paketi iki yüz altmış dokuz kron ödedik. Yani yaklaşık üç yüz T L gibi bir şey oldu. Pahalı mı? Evet pahalı ama denemek istedim. Şu an saat tam tamına altı. Metroya binip havaalanına doğru gideceğiz. Oradan da artık Hollanda yolcusuyuz. Çekya macerası sanıyorum ki tam olarak burada olmasa da havaalanında birazdan bitmek üzere. Ve an itibariyle Hollanda'dayız. Yanımda bu beyefendiyle.